Birazcık bizimle ilgili. Hadi ya telefon tık tık tık. O ne? Bu ne ya? Evde seni atacağım ha. Gidersen başka bir yerde yaşarsın.
Ben oynarım sana ne oğlum? Ben telefon değil mi?
He he.
Tamam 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 tamam.
Birazcık bizimle ilgilen lan. Birazcık bizimle ilgilen.
Ne yapayım sana, ne yapayım? İlgileniyorum zaten seninle.
Yok yok. Bizimle ilgilenmiyorsan böyle tık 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 telefon oynuyor.
Ağzıma vurdun.
Oyna sen konuş.
Ağzıma vurma vurma.
Sen konuş.
Ben telefon oynamayayım.
Oynayın. Ben her gün seni o kapıdan görmeyeyim mi? Yarın oynadım bizimle ilgilenmedim.
İlgileniyorum seninle.
Oğlum hemen yalan söylüyor valla. Ya oğlum. Sen telefon oynayın. Sen her gün dükkanda oynamayayım mı? Bir eve gel oynayın. Bir gidip bir dükkanda oynayın. Bir gidip dürümcüde de oynayın.
Sana ne oğlum, oynarım ben değil mi?
Bir arabada oynayın.
Ben telefon değilim, oynarım ben.
Oğlum bak beni deli etme tamam. Birazcık bizimle ilgileneceksin.
Ne yapayım? Sana ne ilgileneyim? Ne yapayım sana?
Sen mesela yarın dedim ki ben dışarı çıkar arabada.
He.
Sen çıkamadın. Bizimle ilgilenmeyin. İşte bizimle ilgilenmeyin. Bizimle ilgilenmeyin.
Tamam kalk, sana ilgileneceğim.
Yok. Kalk şimdi kalk. Evine gitme.
Tamam ilgileneceğim seninle. Ne yapayım sana?
Ana telefonu sende kalsın. Kalsın bana verme verme.